TikTok'ta jeton hilesi nasıl yapılır ve jeton sayısı bu şekilde nasıl artırılır? Şimdi sizlere bunu göstereceğim. İstediğiniz yayıncının üzerine geliyorsunuz ve istediğiniz kadar hediye gönderebiliyorsunuz. Bunun nasıl yapıldığını anlatacağım fakat şunu da söylemek istiyorum. Her videomuzda olduğu gibi bu videomuzda da hediyemiz var. Videoyu beğenip kullanıcı adını yoruma yazarak kanalımıza abone olan kişilere 1000 adet jeton, 1000 adet takipçi hediye ediyoruz. Hemen videoyu beğen, kullanıcı adını yoruma yaz ve kanalımıza abone olmayı unutma arkadaşlar. Şimdi gelin hep birlikte bu jeton hilesinin nasıl yapıldığına bakalım arkadaşlar ve bunun dışında şimdi göstereceğim TikTok jeton hilesi için 2 adet ayar göstereceğim. Bu 2 adet ayarı yanlış yaparsanız, eksik yaparsanız veya hatalı yaparsanız kesinlikle jeton hilesini yapamazsınız arkadaşlar. O yüzden göstereceğim bu ayarlara mutlaka dikkat edin ve daha sonra sizlere TikTok jeton hilesinin nasıl yapıldığını göstereceğim. O kısmı da sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Öncelikle buradan geliyorum ve TikTok uygulamasını ziyaret ediyorum. Şöyle yayından çıkalım, profilimize gelelim. Rastgele bir hesaba girdim arkadaşlar. Buradan sağ üst kısımdan arkadaşlar ayarlar kısmına gireceğiz ve 2 adet ayar göstereceğim sizlere. O 2 adet ayara mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. Öncelikle geldim buradan profilimi yani kullanıcı adımı kopyaladım arkadaşlar. Siz de kendi kullanıcı adınızın üzerine tıklayarak kullanıcı adınızı kopyalayabilirsiniz. Daha sonra sağ üst kısımdan geldim buraya. Bakiyemizi kontrol ediyorum arkadaşlar. Sizler de zaten buradan bakiyenizi kontrol edebilirsiniz. Burada göndereceğiniz jetonları paraya çevirebilirsiniz. Bu göstereceğim jeton hilesi sayesinde evinizi dahi geçindirebilirsiniz arkadaşlar. Buradan geliyoruz. Öncelikle 2 adet ayarımıza bir bakalım. Ayarlar ve gizliliğe tıklıyorum ve ayarlar kısmına giriyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle hesaba tıklayacaksınız. Hesap bilgilerinize tıklayacaksınız arkadaşlar ve burada arkadaşlar hesap bölgesine tıklayacaksınız. Hesap bölgenize girdikten sonra hangi ülkeden jeton hilesi yapacaksanız o ülkenin seçilmiş olması gerekiyor. Örneğin ben Türkiye'den bu jeton hilesini yapıyorum ve jeton hilesi için Türkiye'yi seçiyorum. Siz hangi ülkeden yapacaksanız o ülkeyi seçmeniz gerekiyor. Hemen ikinci ayardan bahsediyorum arkadaşlar. Gizliliğe tıklıyoruz ve özel hesap kısmı bu şekilde kapalı olacak. Yani hesabınız herkese açık olması gerekiyor. Gizli hesaplara jeton gönderilmiyor. Bu iki adet ayarı anlamadıysanız, yanlış anladıysanız veya yapamadıysanız mutlaka videoyu geriye sarın ve bu kısmı tekrardan izleyin. Çünkü arkadaşlar burada gösterdiğim ayarlar çok önemli. Daha sonra hiçbir şekilde program, APK veya uygulama indirmeden Google'a giriş yapıyoruz ve Google'a geldikten sonra ekrana takip Z yazıyoruz ve burada turuncu logosu olan web sayfasını ziyaret ediyoruz. Buradan hilelere tıklıyoruz. TikTok araçlarını seçiyoruz ve buradan jeton hilesini seçiyoruz. Kopyaladığımız kullanıcı adını buraya yapıştırıyoruz. İstediğimiz miktarı seçerek gönderebiliriz arkadaşlar ve bu şekilde jeton hilesini başlatabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.